Öncelikle teşekkür ederim bu arada. Öncelikle açılış konuşmalarını yapmak üzere TÜSİAV Başkanımız Sayın Veli Sarıtoprak Beyefendi sahneye
Zaten sahnedeyim. Ayrılmasın. Bu Mayıs otuz yaşımızı kutlayacağız. Türk Sanayici ve İş Adamları Vakfı otuz yıldır ülkenin birliği, dirliği, bütünlüğü, laik Cumhuriyet ve Atatürk için koşturan, Cumhuriyet'e ve Atatürk'e borcunu ödemek için elinden geleni yapan, sık sık etkinlikler düzenleyen, bana göre Ankara'nın en çalışkan vakfı etkinlikler karşınızdayım. Evvelemirde desteklerini esirgemeyen kadim dostum, rektör, otuz yıllık arkadaşım, İhsan Hocam'a teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Bütün etkinliklerimizi burada yapıyoruz. Merak ediyorsunuz, Türk Sanayici İş Adamları Çalıştay nereden çıktı? Ondan sonra pandemiden önce bir yakın arkadaşımın kardeşini görmüştüm. Dedi ki abi sen iş adamları başkanısın, bana bir iş bul. Dedim o mezunusun, ilkokul mezunu. Asker aradım vakfın üyesi birkaç firmayı, temizlik firmasını, güvenlik firmasını, şok mağazalarının bölge müdürünü. Adamlar aradım, hepsine de gitmemiş. Ondan sonra, sonra öğrendim, bilgi verdiler falan. Abisi bu sektörde hem bireylerin yaşam kalitesini hem de ülke ekonomisinin gelişimini işte erken insanlar arabasını alıyor, evini alıyor. Emlak Odası Başkanı'nda böyle bir mesaj olacak size zaten. Ee, söz emlakçıların patronunu çağırıyorum. Ankara Tüm Emlakçılar Odası Başkanı Hakan Akçam.
Hocamı falan görünce dedim evet çok güzel bir program, mutlaka ben de burada olmalıyım diye düşündüm. Birliğimiz biz e, Türkiye'de on sekiz Eylül iki bin yirmi dört tarihinde e, Sayın Cumhurbaşkanımızın kararnamesiyle kurulan bir birlik e, görevliyiz ama biz bu meşaleyi Ankara'dan yaptık ve birlik olarak da tüm Türkiye'ye yaymak istedik. Çok önemli bir meslek. Sayın Başkanımızın da izah ettiği gibi e, dünyada e, tanınmış liderlerin birçoğu emlak işiyle uğraşıyor, uğraşmış geçmişte. E, ülkemizde de maalesef şu an için sadece beş Haziran iki bin on sekiz tarihli bir yasayla idare edilen bir mesleğiz. Yani bizim çok acil, ivedi bir şekilde yasamız çıkmalı. Biz e, Ankara Emlakçı Odası olarak yasayla ilgili Yaklaşık iki yıl önce bir meclise sunduk e, yasa tasarımızı ama yirmi yedinci dönemin e, bitimine yetişmediğinden kaynaklı yirmi sekizinci dönemde e, sonlandı ve tekrar yirmi sekizinci dönemde yeniledik. İnşallah emlak yasamızla ilgili de çalışmalarımız mecliste devam ediyor. Bu yasa bize neleri getirecek? Hukuk çerçevesinde bizim meslek tanımımız, disiplinimiz ve e, birçok e, basında, medyada, sosyal medyada duyduğumuz olumsuzlukları, emlak danışmanlarına karşı bakış açıları, algılar tamamen değişecek. Her şey resmi bir çerçeve altına alınmış olacak. E, dolayısıyla bu yasanın çıkmasıyla da ilgili buradan siyasi e, iradeye e, mesaj göndermek istiyorum. Lütfen bizleri yüz kırk yedi emlak danışmanı olan bir e, meslek, insan kaynağı oldukça çok yüksek olan bir meslekle yasasız idare edilmemeli. Çünkü yönetmelik biz beş Haziran iki bin on sekiz tarihinde yayınlanan resmi gazetedeki yönetmelikle idare ediyoruz ama o günden bugüne kadar da yedi defa, altı defa, hatta yedincisi de yolda bir revize gördü. Dolayısıyla her dönemde bir revize görmeye müsait bir ortam oluyor. Ama biz bir yasayla bu işi, meslek tanımımızı yapmamız çok kıymetli. Yine biz e, birlik olarak e, sosyal faaliyetler haricinde mesleki faaliyetleri Türkiye çapında e, başladık. İlk olan Emlak Danışmanları Dijitalleşiyor diye bir programımızı Türkiye'de ilk defa e, Denizli ilimizde yaptık ve seksen bir ilde de yapacağız. Yine biz salona gelirken e, aramızda e, Kırıkkale Üniversitesi e, Emlak Bölüm Başkanı e, İsmail Hocamız, yine Yunus Emre Hocamız sağ olsunlar bana da eşlik ettiler. Çünkü emlak danışmanlarının olduğu yerde bu, e, bu işin uzmanları en azından e, mektepli diye tabir ettiğimiz hocalarımız akademik tarafta burada olsun istedik. İnşallah hocamız da e, bizlere çok destek veriyor. Bu süreçte de e, Şemle Hocam, diğer hocalarım, yine e, başka e, kurum yetkilileri de sektörün belli bir yere, hak ettiği yere gelmesiyle ilgili ciddi destekleri var. Buradan da kendilerine çok teşekkür etmek istiyorum. E, ben fazla da uzatmak istemiyorum. Herhalde sanıyorum zamanım doldu. Aslında ben alt kürsüde çıktım, saatlerce konuşmak istiyorum. Çünkü meslekte çok ciddi sorunlar var. Sorunların ele alınması gerçekten e, kaçınılmaz. Ama e, tabii bizim ülkemizde bazı şeyler zamana yayılarak hem e, kamu iradesinde hem siyasi iradede belki problemler çıkmadan e, öngörülen e, çözümleri dile getirmektense problem çıktıktan sonra çözüm bulunuyor maalesef. İşte bu da bizim için meslekte biraz durağanlık oluşturuyor. Dolayısıyla bu durağanlığı da inşallah siz akademisyenlerimiz, kıymetli hocalarımız yine
Evet, plaketiniz var. Katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Ee, İlker gel bakalım. Ankara Emlak Derneği Başkanı. Birlikte verelim.
Ele verelim. Sektör sizin sektörünüz. Gerçekten. Teşekkürler. Ben, ben yanlış, yanlış değilim. S T K. Evet. E, bu etkinliğimizin büyük destekleri oldu. Ankara Emlakçılar Derneği Başkanı sevgili İlker Yüksel. Buyursunlar.
Şimdi T E B Üniversitemiz Rektörü Sayın Profesör Doktor İhsan Sabuncuoğlu'nu sahneye teşriflerini arz ediyorum.
Ee, herkese hoş geldiniz diyorum. T E B Üniversitesi olarak e, böyle bir organizasyona ev sahipliği yapmaktan mutluluk duyuyoruz. Ben konunun uzmanı değilim. Hani emlak piyasasını bilmiyorum. Endüstri mühendisiyim. Ancak önemli bir sektör bu. Önemli bir alan. Ve biz de üniversite olarak yalnızca eğitim ve araştırma değil, topluma katkı sunan, toplumla etkileşim içinde olmak zorunda olan bir üniversiteyiz. Tüm üniversiteler gibi. Ve birçok S T K'ya, birçok sivil toplum kuruluşuna, birçok şirkete,
Ya git oradan bak ya. Şuna bağlanarak. Grubuna bağlanarak bunu oraya koyayım. Fark etmez. Hı.
e, toplum paydaşlarına da biz üniversitemizin imkanlarını veriyoruz.
Ama bir de onun şimdi kesemeyiz yayını ya. Hayır ben sadece niye niye şurada bir anormallik var da nedir onu çözemedim.
Ve başta da e, e, Veli Bey olmak üzere, TÜSİAV olmak üzere birçok e, kurum ve kuruluşla da burada etkinlik yapıyoruz.
Eski. Oradan bir şey de yapabileceğim. Ben durumda paylaştım.
Şöyle söyleyeyim, geçtiğimiz sene yaptığımız etkinlik sayısı altı yüzün üzerindeydi.
Şimdi o duruma bak bakayım. Girdiğin zaman girebiliyor musun? Grupta paylaştım.
Bugün sabah bir etkinlik vardı. Öğleden sonra şu anda var, akşam bir tane daha var. Öyle gidiyoruz. Yani biz aslında toplumu kucaklayan bir üniversiteyiz. Toplumla iç içe olmak isteyen, sorunlarına eğilen, sorunlarına da bilimsel çözümler üretmeye çalışan üniversitelerden biriyiz. Çünkü yeni nesil üniversiteler böyle üniversiteler olacak.
Ee, şunu biliyorum ama yani bu sektörde olmamama rağmen inşaat sektörünün Türkiye'nin üç ana saç ayağından ekonomiyi taşıyan saç ayaklarından biri olduğunu biliyorum. Ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Ama birçok sorunun da olduğunu hep beraber birlikte yaşıyoruz. Bugün altı Şubat bizim bütün sosyal medya mecralarında ve kendi kişisel sosyal medya hesabından da yapmış olduğum paylaşım şu: unutmadık, unutmayacağız. Unutmamalıyız. Yalnızca altı Şubat'ı değil, yetmiş sekiz insanımızı, ki bunların arasında elli, elli civarında çocuk ve gençler var. Bunları da unutmayacağız. Aslında bunları gördükçe de yani içimizde kızgınlık ve e, öfke de artıyor. Niye daha iyi yapamıyoruz? Niye doğru yapamıyoruz diye sürekli soruyorum, soruyoruz. İnşaat sektörü de bunlardan bir tanesi. Yani neredeyse aynı nüfusa sahip Almanya'nın yüz otuz katı, yüz kırk katı müteahhiti olan bir ülkeyiz. Bizde yaklaşık neredeyse dört yüz elli beş yüz bin müteahhitimiz var. Almanya'da üç beş bindir. Ama biz hala yıkılan binaların altında insanları toparlamaya, onları kurtarmaya çalışıyoruz. Veya depremde veya e, otellerde, binalardaki yangın merdivenlerini konuşuyoruz. Böyle bir e, aslında çelişki içindeyiz. Şimdi emlak sektörüne gelince de e, birkaç arkadaşla beraber konuştuğumuzda hep şunu görüyorum. Yani çok sayıda sorunu olan bir sektör. Toplumda saygınlık kazanmak için hızlı adımlarla ilerleyen bir sektör. Ama yasal mevzuata yönelik birçok sorunu var. Yani bunların arasında vekaletnameler de dahil e, vesaire vesaire birçok sorunu olan, yasal mevzuatı e, da eksiklikleri olan sektörlerden bir tanesi, alanlardan bir tanesi. E, bunu yani en iyi anlatacak kişilerden bir tanesi de Türkiye'de Şebnem Hoca'dır. O da bizim e, İktisadi İdari Bilimler Fakültemizin öğretim üyesidir. E, geçen hafta, bu haftaydı galiba, bu toplantıdan önce kendisini davet ettik. Hocam bu organizasyonla ilgili biraz bilgi verir misin dediğimde aslında hukuki açıdan yapılacak çok şeyin olduğunu kendisi bana özetledi ve umarım bu, bu toplantı bu açıdan yani bütün sorunları çözmese de hiçbir etkinlikte yani bütün sorunları çözmeyi hedeflememeliyiz.
Oldu mu? Yok yok. Geçti geçti. Ayrıldım.
Ama en azından birkaç tane temel meselede eğer ilerleme kaydedilirse biz de e, ev sahibi e, yapmış bir kurum olarak, üniversite olarak eminim Veli Bey de bu organizasyonu düzenleyen Türkiye'nin en güçlü S T K'larından biri olarak çok mutlu oluruz, öyle değil mi Veli Bey?
Benim canlı reklam Ya canlı canlı değil zaten. Yani gelmiyor. Niye olması lazım? Bazen söylediğin şeyler de değişebiliyor. O yüzden. Sıkıntı yok. Onun için sıkıntı. Bizim için o yüzden.
Hepinize saygı ve sevgi.
Sanki canlı yayın yapmıyor. Abi sen de sen de yaparız. O zaman bana atarız. Sen numaranı vermeyeceksin. Atarız. beş yüz beş
Profesör Sabuncuoğlu bizim göz bebeğimiz, başkanı olduğum Türk Sanayici İş Adamları Vakfı'nın da genel kurulu üyesi, yani mütevelli heyet üyesi.
beş yüz beş beş yüz seksen sekiz kırk yedi otuz sekiz kırk yedi otuz sekiz sekiz Orhan.
Hukukçular çok iyi bilir. Ee, bizim için çok önemli. Bütün TÜSİAV ailesini buraya çağırıyorum.
Ben size şey var yazarım. Canlı yayın olsa zaten sıfır şey.
Başta eşim olmak üzere, o da mütevelli heyet üyesi. Buyursunlar efendim. Füsun Hanım buyurun.
Problem yok.
Cem Bey buyurun.
Bir şey söyleyeyim. Bu arada e, arkadaşlar podyuma çıkarken bir bilgiyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi altı Şubat depreminden hemen sonra, bir hafta sonra sanırım on iki on dört Şubat tarihlerinde Levent Bey nerede, Levent Küpeli?
Buradayım hocam.
Hangi tarihte hatırlıyorsun? on üç Şubat mıydı?
on üç Şubat.
Evet.
Bir hafta sonra.
Biz bir araya geldik. Kimler? Ya zaten insani yönden yardımlarımızı yapıyoruz. Herkes seferber oldu. İnsanları enkazların altından kurtarabilmek için o yani herkes olağanüstü bir çaba ve gayretin içerisinde. Ama sonuçta ben bir bilim insanıyım. İşte bir diğeri başka bir sektörde önemli bir insan. Biz bir araya geldik. Dedik ki biz bu depremlerdeki yaşananları, bu felaketleri bir daha yaşamamak için ne yapabiliriz? Entelektüel birikimimizle, bilimsel birikimimizle, bilim e, e, alanındaki birikimimizle veya iş hayatındaki deneyimlerimizle, birçoğu çünkü teknoloji şirketlerini yöneten insanlar, ne yapabiliriz diye hemen depremden bir hafta sonra bir araya geldik ve çalışmaya başladık. Bir arama konferansı yaptık burada, T E D Üniversitesi'nde yüz küsur kişi. Ve ondan sonra da bir platform kurduk. İçinde birçok vakıf üniversitesi ve devlet üniversitesinin de olduğu toplam yüz otuz dört veya otuz beş tane kurum ve kuruluşun aralarında on iki tanesi üniversite olan Afet'le, e, Afet Tek adı altında bir platform kurduk. Amacımız aslında Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu teknolojileri geliştirebilmek. Yani afetlerle mücadele, afet öncesi, afet olduktan sonra iş zor.
Ve bu çalışmalarımız e, meyvesini verdi. Geçtiğimiz ayda Türkiye Afetle Mücadele Vakfı'nı kurduk. Ben de bu vakfın şu anda kurucu başkanıyım. E, yani bilginiz olsun istedim. İlerleyen zaman içerisinde sizlerle birlikte de çalışmak isteriz. Sizin de bu konuda desteğinizi bekleriz. Bunu da bu vesileyle e, Sayın Başkan arkadaşlar. Evet.
Saflara gel. Bu hanımefendi de deprem olduğunda arabasını atlayıp deprem bölgesine giden, günlerce arabada yatıp orada yiyecek yiyecek dağıtan hanımefendi. Uzat Elli Derneği Başkanı, İyilik Meleği. Bayanları ben de gittim.
Şu an canlı yayında gözüküyorsunuz YouTube'da. Ya bak
Bakın YouTube'da canlı yayın görünüyor beyefendi.
tamam da
Lütfen kapatalım onu.
Allah Allah.
Evet. Bakın rektörlüğe izin almanız gerekiyor onunla ilgili.
Onu bana söylemedi. Ben genel başkanıma söyleyeyim, ondan
Ee,
Tamam lütfen.
sonra şey yaparım.
öncelikle açılış konuşmalarını dinledikten sonra sayın konuşmacılarımızı teker teker sahneye davet etmek istiyorum ben.
Hani tamam.
Ee, Sayın Profesör Doktor Şebnem Akipek Özcan Hanımefendi, Türk hukukunda simsarlık ve simsar sorumluluğunu anlatacak bize. Sayın, Sayın Profesör Doktor Hayrünnisa Özdemir Hanımefendi, arsa karşılığı inşaat sözleşmelerinde ayıptan ve eksik ifadan doğan sorumluluğu dinleyeceğiz kendisini. Hoş geldiniz. Sayın Mithat Ceran Beyefendi, kira sözleşmeleri sürenin uzatılması